Allah'ım, bugün de bana huşu ehlinin itaatini nasip eyle. Mütevazi insanlar gibi dönüş yapıp tevbe etmemle göğsümü genişlet. Tuttuğum oruçları, kıldığım namazları, yaptığım hayır ve hasenatı kabul eyle. Ahirette esenlik yurduna çıkmak için benim için kılavuz eyle. Zorda kalanlara, darda kalanlara, düşkünlere, yetimlere yardım etmeyi bana nasip eyle. Çünkü bunları yapmak da bir nasiptir. Beni bundan mahrum etme. Ramazan ayı bittiğinde yanına sadece açlık ve susuzluk kalanlardan eyleme. Fakiri gören, onun elinden tutan bir anlayışı, merhameti kalbime ver. Allah'ım, bugün de bana huşu ehlinin